Evet arkadaşlar. Şimdi kertenkelenin arabasını bu kutuda kedi çocuğun arabasını dönüştüreceğiz. Bakalım ne olacak? Fokus. Fokus. Abrakadabra. Şimdi kedi arabasına dönüşme zamanı. Şimdi bu yeni bir kutu olacak arkadaşlar. Çok güzel. Yeni bir kutu olacak. Tada! İşte yeni kutu. Bakalım içinden ne çıkacak. Mavi kutuyu kırmızı kutuyu dönüştürdük. Bakalım içinden ne çıkacak. Aa! Kedi çocuğun arabası. Şimdi kedi çocuğun arabasını geri dönüştüreceğiz. Evet, şimdi bakalım geri dönüştürdük mü? Aa, olmadı. Şimdi tekrardan yapıyoruz.
Hayır abi, o benim.
Şimdi açalım. Aa, geri dönüştürdük. Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımıza like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.